Bir oyuncu gelecek. Vasili şimdi Plant gelecek Vasili'den.
Moj'da da ulti var dediğin gibi.
Moş bu ultiyi kullanacak, Vasili kullanacak. İlk önce Vasili kullanmak istedi. Hücum ekibi biraz bekleyecek.
Oo.
Savunma ekibinin işi çok zor. Mojo öyle bir ulti kullandı ki savunma ekibinin de oradan bir an önce geriye doğru çekilmesi lazım. Tabi dodge'layabiliyorlar combatry. Geriye doğru bir an önce kaçması gerekiyor tabii Vasili'nin yanına. Kayıkhanede pozisyon alacaklar. Nerede olduğu çok aşikar. İki oyuncunun üzerlerine doğru geliyor. Paranoya geldi ilk önce Vasili, iki oyuncu arka arkaya gördü.
Oo.
combatry birebir uzatmaya götürmeye çalışacak combatry. İşte bu. Onun günü, onun roundu olabilir. Sasuke üzerine doğru geliyor. Bir fake verdi ilk önce combatry çıkacak.
Combatry!
Uzatmaya gidiyoruz. yirmi beşe gidiyoruz.
<laughs>
combatry.
Sen neler diyorsun? ikiye üç. Tecrit kullanılmıştı.
Olağanüstü.
İki oyuncunun da olabileceği tek bir pozisyon var ama mükemmel bir senaryo gerçekten.
Olağanüstü.
Vasili bambaşka bir oyuncuya dönüştü oyunun son bölümünde. İki tane kill alabilecek pozisyon gerçekten. Laos'un düştüğünde her şey bitmiş gibi.